Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce de böyle çok kötü bir halde arkadaşlar oldum. Ve öyle yaptım. Evet, burada şöyle e, miniş var. Ve arkadaşlar oyun ücretiyle olabiliyor bu da. Şu şeye ekrana yapıyoruz ve oyunda kendi minişiniz görünebiliyor. Bu da böyle oyun minişi. Minişi ne diyorsa. Evet, burada da arkadaşlar e, bir miniş var. Çok tatlı bir miniş. Bu arkadaşlar benim e, çok eski bir minişim. Bunu da annem bana almıştı. E, çok küçüktüm o zaman arkadaşlar. Bu arada bu da pazardan almıştım. Bu da pazar minişi. Bunu hep pazar oyunları çekiyorum. Çekeceğim yani. Gelirse beş altı abone. Bu videoda da beş altı abone istiyorum. Küçücük çocuğum ya. Burada arkadaşlar böyle bir minişim var. Miniş değil ama minişe benzeyen çok güzel bir şey. Bir kedi. Evet, Pungu pandalara geçtik. Bir de arkadaşlar az önce gösterdiğimin şöyle bir yuvası da var. Bu başka bir şeyden çıktı ama yuva yaptı. Şunun bir de arkadaşlar çaydanlığı vardı. Cappuccino. Arkadaşlar ara veriyoruz. Bir daha yapacağız. Ara veriyoruz. Arkadaşlar.